Peki düzelttiler mi? Hayır, düzeltemediler. Ve en son çok şey yapıyorlar hala. En son söyledikleri söz ne biliyor musunuz? IMF Başkanı Lagarde söyledi. 14 Şubat, yanlış anımsamıyorsam 14 Şubat bu yıl, yani daha yeni. Dedi ki 70 yılın krizi geliyor. 70 yılda bu zamana kadar görmediğiniz bir kriz geliyor. Bir, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hayal bile edemeyeceğimiz şeyleri deneyeceğiz diyor. Şuna bak, deneyeceğim diyor. Sen gene benim yanımda dur diyor. Şimdi adam büyük bir otobüse binmişiz hep beraber, yükleri de yüklemişiz tepeye. Uçurumlu, karmaşık karışık Karadeniz yolları. Gelmiş şoförün biri giyim, grand tuvalet, süper filan. Adama hoş geldiniz, hoş bulduk filan konuşmasından şüpheleniyoruz. Diyoruz ya durum nasıl, iyi bakacağız filan. Diyor ya ehliyet var mı senin? Yok yani. Şoför kim ve benim. Ama don't worry yani endişe etmeyin yani. Daha önce geçtim böyle yerlere, yok geçmedim. İlk defa geçeceğim. Nelerle karşılaşacağımı bilmiyorum. Yolda çok tehlikeli. Artık yani yanımdan da ayrılmayın. Ulan beraber yuvarlanacağız. Ne diye yanından ayrılmıyorum seni?